Merhabalar arkadaşlar. Algoritma analizi dersinde Hanoi Kuleleri konusunu işleyeceğiz. Bu algoritma analizi dersinin dışında veri yapıları gibi dersinde ortak konusu algoritma analizi ile ikisinin kesiştiği bir konu. Ee, daha önce de ikili arama ağaçlarını, A V L ağaçlarını anlatmıştım algoritma analizi dersinde. Veri yapıları dersinde de bunu anlatmıştım. Ee, yani burada da bir ortak konusu var Hanoi Kuleleri diye. Ama burada sadece Hanoi Kule-, Kulelerinin e, mantığını ve algoritmasını vereceğim. Hanoi Kulelerinden genel olarak bahsetmek gerekirse öncelikle bin sekiz yüz seksen üçte Fransız matematikçi Edward Lucas tarafından hazırlanan matematiksel ve mantıksal bir problemdir. altmış dört farklı boyuttaki diski bir kuleden diğerine taşımak zorunda olan rahipler, küçük olan diski her zaman büyük olan diskin üzerine tutmak zorundadırlar. Üç kuleden bir tanesi geçici taşıma kulesi olarak kullanılacaktır. Rahipler bu diskleri taşımaya bitirdiklerinde dünyanın sonu gelmiş olacaktı. Hmm, biraz fantastik bir konu. altmış dört tane diski geçirmesi bayağı zor. Biz bunu üç tanesi üzerinde yapacağız. Yani altmış dört tanesi de bayağı zaman alır. Şimdi şöyle üç tane çubuğumuz var arkadaşlar. Bu diskleri, e, herhangi bir farklı bir kazığa geçireceğiz ama aynı şekilde geçireceğiz. E, yani küçük olan hep üstte olmak zorunda. Yani şu şekilde örnek üzerinden anlatırsak üç tane disk üzerinde üç adet diskimiz var. A, B, C diye diskimiz var. üç tane de kazığımız var. Ee, bir anda sadece bir diski hare-, hareket ettirebiliyoruz. En tepesindeki diski A'dan B'ye taşıyoruz. Yani şu diski öncelikle, e, A'dan B'ye taşıyoruz. Daha sonra diğer diskimizi C kazığına taşıyoruz. Ya da C kulesine diyelim. E, daha sonra küçük olan her zaman üstte olacağı için şu B kulesindeki diski hmm, diğer büyük olan diskin üstüne koyuyoruz. Yani ortanca diskin. Daha sonra büyük olanı B kulesine geçiriyoruz. Daha sonra en küçük olanı tekrar A kulesine geçirdik. Ee, daha sonra ortanca olan diski B kulesinin üstüne taşıdık. Tekrardan küçük olanı, e, ortadaki kulenin üstüne taşıdık. Bu şekilde hedefe ulaştık. Fakat disk sayısı arttıkça problem biraz daha zor hale geliyor. Umarım anlaşılmıştır. Yani burada yaptığımız işlem oldukça basit. Şu şekilde üç tane kule, üç tane diskimiz var. üç tane de kule var. Küçük olan her zaman üstte kal-, kalmak zorunda ve sadece aynı anda bir diski hareket ettirebiliyoruz. İlk önce küçük olan ortadaki, e, kuleye taşıdık. Üstüne koyduk yani. Daha sonra ortadakini en sondaki kulenin üstüne taşıdık. Daha sonra onun üstüne ortadaki küçük olan diski, daha sonra ise ortadaki E, kulenin üstüne ise en büyük yarıçaptaki diskimizi taşıdık. Küçük olanı tekrar en baştaki e, kazığın üstüne tutturduk. Daha sonra ortancayı büyüğün üstüne, en sonunda küçük olanı tekrardan ortancı e, büyüklükteki diskin üstüne yerleştirdik. Bu şekilde problemin çözümüne kavuşmuş olduk. Şimdi disklerin hareketi için doğru komutları üreten bir program yazmalıyız. Problemin çözümünün yine, yinelemeli mantıkla gerçekleşmesi zor olacaktır. Ee, Oysa ki öz yineleme mantığa göre çözüm biraz daha basit olarak üretilebilir. Ee, yani şu şekilde bir algoritmasını yazabiliriz. Ee, aşağıda verilen program kullanıcıdan disk, disk sayısını girdi olarak alıyor. Görüldüğü gibi. Ee, cin'le e, disk numarası alıyor. Kaç tane disk girilecekse. Tabi burada bunun main içinde kaç tane disk olacağını cin komutuyla aldık. Daha sonra yapmamız gereken işlem de e, şöyle bahsedeyim. Bir tane diskimiz olursa sadece bir hareketle e, kuleyi taşıma işlemini gerçekleştiriyoruz. Yani e, n bir için bir olacaktır yine. N yani disk sayımız birden büyük olması durumunda e, öz yineleme ile çözeceğiz. Yani n eksi bir kere taşıma işlemi olacak. Burada yine e, bu alttaki şekilde yine Hanoi kulelerinin çalışma mantığı verilmiş. Şurada bir A, B, C çubukları var. üç tane de farklı boyutlarda disklerimiz en büyük altta olacak şekilde büyükten küçüğe doğru dizilmiş. En küçüğü C çubuğuna geçiriyoruz. Daha sonra ortadaki ortancı yarı çaptaki diskimizi B'ye geçiriyoruz. Büyük olan her zaman altta olacağı için diğer adımda küçük olanı B diskinin üstüne taşıyoruz. Daha sonra A'daki en büyük diski C'ye taşıyoruz. C'ye taşıdıktan sonra şu en küçük olan diski A'ya taşıyoruz. B'deki ortancı yarıçaptaki diskimizi C'nin üstüne koyup daha sonra A'daki en küçük yarıçaptaki diskimizi C'nin üstüne taşıdığımızda e, yine kuleyi en büyük altta olacak şekilde büyükten küçüğe doğru dizmiş oluyoruz.
Adımlarımızı yine aynı adımlar verilmiş. Ee, tabi buradaki disk sayısının fazla olması durumunda yapılacak işlem sayısı artacaktır. Ee, burada algoritması bize veriliyor. Nasıl taşıyacağımız. Bunu geçeyim. Şu örnek üzerinde göstereyim. Yine burada da kodlaması var. Şu yukarıdakiyle. Ee, şu bu algoritmanın kodlanmış hali. Bu kodu tek tek çalıştırdığımızda şu şekilde olacaktır. Ee, bir tane bir tane disk için nasıl çalışır? Ee, A'dan B'ye diskin geçirilmesiyle e, problem çözülecektir. İki tane olduğu zaman disk A'dan C'ye taşıyor. Daha sonra A'dan B'ye taşıyor. Daha sonraki e, C'deki en küçüktü. Büyükten küçüğe doğru dizildiği için, en altta büyük olduğu için e, küçük olanı C'ye taşıdı. En büyük olanı iki tane diskten B'ye taşıdı. Daha sonra C'deki diskimizi ise B'ye taşıdı. Yine B e, çubuğu üzerinde küçükten büyüğe dizmiş oldu. üç tane olduğu zaman A'dan B'ye taşıyor. Daha sonra A'dan C'ye. Daha sonra B'deki diski C'ye taşıyor. A'daki diski de B'ye taşıyor. Bu şekilde devam ederek gidiyor. Yani burada toplamda iki tane diskimiz, bir tane diskimiz olduğunda bir tane taşıma işlemi gerçekleştirirken iki tane de üç tane gerçekleşiyor. üç tane diskimiz olduğunda ise üç, altı, üç, altı, dört, altı, yedi kere gerçekleşiyor. Yani burada bir arada bağıntı var. Ona da inceleyelim şurada. Ee, yani biz bu programın analizini yaptığımız zaman algoritması verilmişti. Daha sonra koda dökmüştük programı. N adet disk için problemin çözümünde kaç adet hareket yer değiştirme olmalıdır diye soruyor. Bu sorunun cevabı n sayısına bağlı olarak bulunur. Yani bir tane diskimiz varsa iki üzeri n eksi bir, iki üzeri bir eksi birden bir gelir. iki üzeri iki eksi birden üç, iki üzeri üç eksi birden yedi, iki üzeri dört eksi birden on beş, iki üzeri beş eksi birden otuz bir çıkar. Bizim burada algoritma analizi dersi için konuşuyorum. Ee, veri yapıları dersinde tabii bunun algoritması ve kodlaması bizden istenebilir. İstenecektir zaten. Bunu da anlatmıştık farklı bir videomuzda. Yine onun linkini altta vereceğim. Burada kodlamasına değinmedim. Ee, ama algoritma analizi dersinde bunun analizi istenecektir bizden. Nasıl çalıştığına dair. Burada bilmemiz gereken iki üzeri n eksi bir diyerek disk hareket sayısını bulabiliyorduk.
Ee, analizi devam ettiğimiz zaman yine burada bilgisayarımızın kaç saniyede işlem yapmasına göre hesaplamalar verilmiştir. Ee, burada da yine devamı. Bunları da durdurup ayrıca inceleyebilirsiniz. Ee, bu tabi burada bilmemiz gereken algoritma analiz dersi için e, bizim ne kadar sürede e, işlemi yaptığı bilgisayarımızın ve her disk için ne kadar yer değiştirme olduğu ve Hanoi kulelerinin çalışma prensibi burada bizim bilmemiz gereken. Bir de önemli olan algoritma vardı. O kısmı da şöyle göstereyim. Ee, bu kısmın için ayrı bir e, derste anlatacağım. Zaten uzun uzun değinmiştim ona. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize kolaylıklar diliyorum.